Evet, görmüş olduğunuz fotoğraf Ağrı'daki tören esnasında e, çekilen fotoğraflardan bir tanesi. Tören saat dört civarında sona erdikten sonra e, törenin bulunduğu alan içerisindeki halkın yürüyüşünü icra etmesi esnasındaki yansıyan fotoğraflardan bir tanesi. Yine o günkü yapılan toplantılardan birisi e, sabah erken saatlerde saat resmi tören ikide başlamasına rağmen e, saat sabah dokuz, dokuz buçuk civarında halkın toplanmaya başlamış olduğunu göreceğiz. Yine bir diğeri bakın bir e, Patnos'taki gelen fotoğraflarda olduğu gibi özellikle e, bir halk meydanında toplanmışlar. Atatürk büstünün yanındaki e, tören esnasındaki saygı duruşunu görmekteyiz. İstiklal Marşı e, okunmuş ve ardından konuşmasını yapmak amacıyla oluşturulan kürsü ve kürsünün e, üzeri Türk bayrağıyla örtülmüş durumda. Sırasıyla o günkü protokolün e, kürsüye gelerek biz konuşmalarını yapmış olduğunu göreceğiz. Benzer şekilde e, okullardan seçilen öğrenciler de o gün Atatürk'e duygularını anlatan bu e, alanlarda konuşmalarını yapmış olduklarını söyleyebiliriz. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Atatürk'ün vefatı ile birlikte aslında Anadolu'da büyük bir hüzün de başlamıştı. Ki nitekim Atatürk'ün e, vefatından hemen sonra tahnit işlemleri başlamış. on bir Kasım'daki bu işlemler sona erdikten sonra Dolmabahçe e, Sarayı'nın muayene kısmında Atatürk'ün naaşının e, ziyarete açılması süreci gündeme gelmiş ve halk yoğun bir ilgi içerisinde on altı Kasım'dan itibaren Atatürk'ün naaşını ziyaret ettiğini göreceğiz. Ancak bu süreç on sekiz Kasım günü neredeyse akşam gece saatlerinde sona ermiş ve on dokuz Kasım günü Atatürk'ün naaşının Ankara'ya götürüldüğünü göreceğiz. Aslında bu süreçte, yani Atatürk'ün bugün bahsedeceğimiz yirmi bir Kasım tarihindeki Anadolu'nun tamamında yapılacak olan törenin de hazırlıklarının başlamış olduğunu göreceğiz. Gönderilen bir emirle bütün vilayetlerde, ilçelerde, nahiyelerde yirmi bir Kasım gününde bir tören icra edilmesi istenilmiştir. Nitekim Atatürk on dokuz Kasım günü Ankara'ya götürülmesi amacıyla başlamıştır işlemler. yirmi Kasım günü kendisi Ankara'ya ulaşacaktır ve yirmi bir Kasım gününde ise biz törenin icra edilmesinin hazırlıklarının başlamış olduğunu göreceğiz. İşte bu esnada Atatürk'ün Anıtkabir'in yapılmasına kadar geçecek olan süre esnasındaki naaşının da bulunacağı Etnografya Müzesi'nde bir tören icrasının hazırlıklarının başlamış olduğunu göreceğiz. Bu tören yirmi bir Kasım tarihinde icra edilecektir. Ancak daha önemlisi aynı anda Anadolu'nun tamamında da aynı şekilde yirmi bir Kasım gününde bir tören yapılması istenilmiştir. Bu törenin özellikle saat ikide başlaması, saat beşe kadar törenin sürmesi ve törenle ilgili bütün hazırlıkların yapılmış olduğunu göreceğiz. Bu amaçla yirmi bir Kasım gününde hem İstanbul'da hem de Ankara'da yapılan törenlerle birlikte Anadolu'nun tamamında da bir resmi matem töreninin icra edildiğini göreceğiz. Bu amaçla Anadolu içerisinde Urfa'da, Antep'te, Patnos'ta, Kayseri'de törenler icra edilecektir. Bu tören esnasında saat ikide İstiklal Marşı'yla biz Anadolu'nun tamamında törenin başlamış olduğunu göreceğiz. Ancak burada iki önemli nokta bulunmakta. Bir tanesi yirmi bir Kasım günü Anadolu'da okullar tatil edilmiş.
Aynı zamanda bayraklar yarıya indirilmiş ve Atatürk için on Kasım'dan sonra ikinci matem gününün tüm Anadolu'da yirmi bir Kasım'da yapılmış olduğunu göreceğiz. Burada daha önemli olan şey şu aslında. Bu törenlere bakıldığında törenler içerisindeki fotoğraflarda özellikle biz nasıl ki İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'ndaki ziyaretler esnasında hınca hınç bir e, kalabalığın olduğunu, hatta izdihamlar esnasında on bir kişinin hayatını yitirdiğini görüyorsak, benzer şekilde Anadolu'da da yirmi bir Kasım'da büyük bir kalabalığın kent meydanlarını doldurduğunu, Atatürk büstünün yanında yapılan törenler esnasında kalabalıkların o günkü dönemin basına yansıyan haberlerde olduğu gibi hıçkırarak ağladıklarını en azından göreceğiz. İşte bu yirmi bir Kasım'daki ikinci matem töreni esnasında yapılan törenlere dair yapmış olduğumuz arşiv çalışmaları, dönemin yerel basınında yapmış olduğumuz taramalar esnasında ilk defa ulaştığımız fotoğraflar ortaya çıktı. Bu fotoğraflar Anadolu'nun tamamındaki törenlerin bize o günkü ruh halini yansıtıyor. Dönemin arşiv belgelerine bakıldığında yirmi bir Kasım töreni için şunu söylüyor: Cumhuriyet'in birleştiren ruhu, bir araya getiren ruhunun aslında en önemli yansımasıydı diyor. İşte ulaştığımız bu arşiv belgelerinde dönemin koleksiyondaki özel fotoğraflarla ilk defa kamuoyunun göreceği bu belgelerle birlikte biz yirmi bir Kasım törenlerinin tüm Anadolu'da ne şekilde icra edildiğini de en iyi şekilde görmüş olacağız. Böylece aslında Atatürk'ün on Kasım'daki o yaşanan büyük matemin ikinci ve en önemli kısmının da yirmi bir Kasım gününde gerçekleşmiş olduğunu da söyleyebiliriz. yirmi bir Kasım töreninin yapılması amacıyla gönderilen resmi yazı içerisinde törenin nasıl icra edileceğine dair bir kroki hazırlanmış. Bu kroki esnasında, e, tüm tören noktalarındaki düzen ve hazırlıkların bahsedilmiş olduğunu göreceğiz. Biz bununla ilgili şunu söyleyebiliriz ki tören en batıdan, Edirne'den başlayıp Hakkari'ye kadar, Kayseri'den, e, kuzeyden güneye Anadolu'nun her yerinde icra edilecektir. Ama daha önemlisi törenlerin köylere kadar inmiş olduğunu göreceğiz. Kim elimizdeki arşiv belgelerinde, fotoğraflarda köy meydanlarına köylülerin toplanmak suretiyle köy okulundaki öğretmenin kendilerini yönlendirmesiyle İstiklal Marşı okuyup ardından onuncu Yıl Marşı'nı okumak suretiyle köydeki öğrencilerden seçmiş oldukları bir kişinin kürsüye gelerek, ki burada köy meydanlarına kürsüler kurulmuş, kürsüye gelmek suretiyle Atatürk'ü, Atatürk'ün yaşamış olduğu ve süreç esnasındaki devrimlerini anlatmak süreciyle anmalar yapılmış ve saat tam on altıya geldiğinde ise hep bir anda tüm Türkiye üç dakika boyunca saygı duruşu gerçekleştirilmiş ve özellikle kent merkezlerinde yirmi bir Kasım gününde Atatürk'ün heykelinin bulunduğu alanlarda, ki bu heykellerin etrafı ve çevresi aydınlatılmış, askerler tarafından saygı nöbetinin sabaha kadar tutulmuş olduğunu göreceğiz. Böylece aslında tüm Türkiye, Anadolu, Atatürk'e yirmi bir Kasım gününde ikinci defa ve resmi olarak sivil, halk hep bir arada saygısını göstermiş olduğunu söyleyebiliriz.